Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, sizlerle birlikte sosyal medyada e, ünlü olan bir şey deneyeceğiz. Arkadaşlar başlıktan da anlamış olduğunuz gibi bugün arkadaşlar kum deneyimleri yapacağız. E, nasıl yani diyenleriniz olacaktır. E, böyle eğer izleyenler varsa o tür videoları, mesela kumlara şekil veriyorlar. Mesela kare şekli veriyorlar. Ondan sonra e, oraları böyle masaya falan dizip e, böyle e, bıçak alıp kesiyorlar. Gerçekten çok rahatlatıcı oluyor. Ben de bunu kesinlikle denemeliyim dedim. Ama bunu sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Her neyse arkadaşlar, e, bu arada fark ettiyseniz bir tepsiyle giriş yaptım. Çünkü e, <laughs> şey aslında e, mesela kumla falan oynadığımda e, masaya falan dökülür diye birazcık korktum ve e, tabii ki ben temizlenmeye, yani temizlenmeye değil de böyle temizle, temizlemeye e, üşenirim diye. Arkadaşlar konuşamıyorum. Her neyse temizlemeye üşenirim diye böyle altıma bir tepsi aldım. Şimdi haydi o zaman kinetik kumumuzu getirelim. bir, iki, üç. Tada! İşte kinetik kumumuz burada. Şöyle açalım. Ee, şimdi e, ben kinetik kumla daha önceden oynadım. Yani bu kinetik kumla. Ee, içinden şöyle iki tane oyuncak çıktı. Bir tane piramit var. Ee, bir tane de e, balık var. Ve içindeki kinetik kum. Arkadaşlar e, ben e, kinetik kumu renkli almak istemedim. Normal bildiğimiz e, kum gibi almak istedim. Böyle gerçekten oynaması çok zevkli. Gerçekten almanızı tavsiye ederim. Her neyse e, şimdi bu oyuncaklar bize videoda e, gerekecek. Ve burada da krem şanti sıkıcısı var. Evet, e, birazcık saçma oldu. E, bunu şimdi kullanmamın nedenini e, birçok kişi soracaktır. Çünkü arkadaşlar e, bununla E, kumu yani şey kumu bunun içine koyuyorsunuz ve e, çıkardığınızda içinden su şişesi gibi bir şekil alıyor. Bu arada arkadaşlar bunun ucunu çıkardım çünkü e, mesela en e, geniş uçları bile denedim. Mesela kinetik kumu e, sıkmak için ama olmadı. Bu delik e, sanırım dar geldi. O yüzden çıkardım. Evet arkadaşlar, çok konuştuğumun farkındayım. Burada bir tane kaşığımız var. Bunu kinetik kumun içine batıralım şöyle. <laughs> Şimdi e, kaşığı kullanmamın nedenini birazdan göreceksiniz. Ve bir tane de bıçağımız var. Aman arkadaşlar dikkat edelim. Ee, eğer siz de kum kesmek falan istiyorsanız ee, e, ailenizin önünde yapmayı deneyin veya ailenizden izin almayı deneyin. Çünkü birazcık tehlikeli arkadaşlar. Neyse bunu da koyalım. Ve bir tane de bardağımız. Nedenini şimdi görürsünüz. Haydi o zaman başlayalım. Gerçekten aşırı heyecanlıyım. Evet, şimdi hangisiyle başlasam? <laughs> İlk önce şununla başlamak istiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi daha önceden bununla denedim ve gerçekten çok eğlenceli oldu. Şöyle kaşıkla şöyle güzelce içini dolduralım. Arkadaşlar kaşıkla e, koymak gerçekten çok zor. Ama yine de şöyle oldu yani. Şimdi bakın buradan delikten çıkmıyor. Şimdi bunu koyacağız. Kapatalım. Kapattık. Şimdi de güzelce şöyle sıktırıyoruz. Tatam! Gerçekten çok eğlenceli bir şey. Şimdi bunu çıkaralım. Hazır mısınız? Bir, iki. İşte. Gerçekten su şişesi gibi görünüyor. Şimdi şu ucunu keselim çünkü gerçekten çok rahatsız oldum şimdi. Şöyle. Arkadaşlar lütfen bıçak kullanırken dikkat edelim. Evet, su şişemizin e, şekli birazcık bozuldu ama olsun. Neyse böyle. Şimdi bunu kenara koyalım.
Ha bu arada arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyecektim. Benim L P S Maymuş Show diye bir kanalım var. Onu da takip etmeyi unutmayın. Zaten YouTube'a L P S Maymuş Show yazarsanız çıkar. Profili şöyle, profilinde maymuş var. Böyle gözlükleri falan var. Gökkuşağı falan. Ona tıklayın, oradan abone olabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, şimdi konumuz bu değil, evet. Şimdi e, su şişemiz yaptık. Arkadaşlar fark ettiyseniz azıcık damacanaya da benziyor. Şöyle dikkatlice koyalım. <laughs> Yıkılsın istemiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle şimdilik bunu kaldıralım. Belki biraz daha kullanabiliriz. Evet, koyduk kenara. Şimdi sıra bardakta arkadaşlar. Şöyle şunu çıkaralım. Şöyle kaşığı güzelce dolduralım. Ve bardağın içine koyalım. Bayağı aldım. <laughs> Uf, aa, döküldü. Neyse ki tepsi var altında. Bardak bayağı ağırlaştı. Ama biraz daha dolduracağım. Hatta ben biraz daha doldurup geliyorum. Evet, güzelce doldurdum. Şimdi azıcık şöyle yapalım. Güzel bir görüntü oluşsun. Tada! Evet, şimdi bunu çıkaracağız. Hazır mısınız? Şöyle. Bir, iki, üç. Çıktı. Görünüşü pek hayal ettiğim gibi olmadı ama e, güzel duruyor. Evet, şöyle azıcık <laughs> düzeltirsek. Şöyle yapalım. Bardağı da yerine koyalım. Ya da kenara. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi şekillerle yapacağız. Evet arkadaşlar, piramidin içinde doldurduk. Şimdi bunu da çıkaralım. Hazır. Bir, iki, üç. Vay canına. Şuna bir bakar mısınız? Çok güzel oldu. Neyse, şeklini bozmayalım. Evet, şimdi piramit. Sen gidiyorsun. Şimdi de sıra balıkta. Evet arkadaşlar, bunun içinde doldurdum. Şimdi bunu da boşaltacağım. Şöyle bir, iki, üç. Uuu, İşte dört tane farklı şekil yapmış olduk. Bu arada sen de kenara gidiyorsun. Gerçekten çok eğlenceliydi. Her neyse arkadaşlar, haydi o zaman A S M R'a geçelim. Evet arkadaşlar, kumlarımızı keseceğiz. Böyle durmaz. İşte arkadaşlar, şu an mikrofonla konuşuyorum. Daha doğrusu kulaklık mikrofonuyla. Bakın. Şimdi e, sesim uzakta olduğu için fazla duymayabilirsiniz sesimi, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar susuyoruz ve A S M R'ımıza başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, sonunda da videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve eğlenerek izlemişsinizdir. Ee, eğer arkadaşlar kanalımızı seviyorsanız abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoyu da sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.